Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an bayağı bir sessiz çekiyorum. <laughs> Çalıştığım yerdeyim ama yok. Lan ne direkt başladı. Bugün videoyu yetiştiremedim. Ondan kaynaklı amına kodum ipnesi seni. Heh. Şimdi toplayıcıyı dikelim. Barbarlar elimde. Ay piç. Bugün yanımızda konuk Müşfik var. Müşfik bir şey.
Selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam. İlk zamanlarda ben böyle video çektiğim zamanlarda amına koyayım.
Kötü oldu bu.
Yok yok. Önde iki tane barbar var. İlk çektiğim zamanlarda kaç izleniyor biliyor musun? 2000, 3000 falan, yorumlar da 140
Siz
Dur.
şey 20-30 da yorum geliyordu. Ben bir de ayrıyeten TikTok'ta yayınında falan da yaptığım için bunu.
Bak bak burası.
Güzel.
Benim kötü seni abi. Alışayım adam
Tamam. Ortam şu an şen bile. Aa.
Sikerim ortalığı.
Burası sahil ha. Şurada bakıyor.
Ablanı götürdü.
Senin amına koyarlar çekil.
Tamam. Bunu da aldığımıza göre artık golem atabiliriz herhalde. Tamam bastık baba. Ya salak enayi. Rakip harbiden enayi.
Kolay gelsin.
Şimdi iskelet ejderlerini
Servis servis ediyor.
Yok yok. Ya da alayım bir çatal ya, bir tadına bakarım.
şöyle atsak.
Tabii orası ne güzel. Sağ ol.
İçeri soğuk ya.
Serin serin bugün. Dün çok güzeldi de birden döndü.
Tamam onu da aldık.
Ben duydum sesini zaten, anladım. Hoş geldin.
Piçe bak. Amına kodumun evladı.
Yemek yemedin mi? Bir şey dokunuyor.
Tamam ortadan golemi basalım.
Ne yedin ki sen?
Bu maç GG bizde ya. Tabii oyunda aslan ne sandın? Tamam.
Yeme. Yemek ye.
Onu da eline verdik. Ben bir saniye biraz daha sakin bir yere geçeyim. Moruk burada olmuyor ya. Heh. Burası iyidir. Bakın tuvaletin sesi birazcık geliyor olabilir. Şimdi 3-5 maç bakayım, bir maç daha atacağım. 2 maç. Abi sıkıntı ya. Zaman bulamıyorsun. Evde tabii işten gel yat bilmem ne. Bu sefer de Şu ilk defa yani iş yerinde bir defa da çekmiştim ben. Ama o zaman şarkı markı da çalıyordu. Bu ne oynuyor ya? Hani sırf size yetiştireyim bilmem ne sıkıntı ol amına kodumun evladı. Neyse. <laughs> Elimde barbar var geri zekalı herif. Tamam. Abi. Sıkıntı ya. İyi Kara Prens atmadı en azından. Attı onu da. Şu an bu sesle vallahi size de ben içerik çekerken zorlanıyorum ama aldı o kuleyi. Tamam. Şimdi bu arkadaki sese yapacak hiçbir şeyimiz yok. 2, 3. Devi buradan basar. 5 iksir ol artık. Tamam. O kuleyi artık alıyor olmamız lazım çünkü iksirsiz kaldı piç o. Elektro ne yapıyorsun elektro? Allah belanı versin. Tamam. Yanlış yaptık da neyse. Abi çalışırken yemin ediyorum oynamak çok zor ya. Of. Son maçı atacağım şimdi. Alev topusu çok bizi sıkıntıya soktu yemin ediyorum. Tamam neyse kaybettik bu maçı da. Son maça gireceğiz şimdi. <clears throat> Bugünkü video böyle olacak birazcık. <laughs> Altın basamaktayım işte Allah'tan. Uhu geldi. Uhu. Sesim umarım düzgün geliyordur şu an videoya. Şimdi dev goblin. Al.
Bunu ana kuleye çekeriz de arkasında bir şey atmazsa daha iyi olacak. Güzel. 6 ama çok iksir de harcamadı. Şu an bayağı iksir harcadı. Güzel. Ama biraz vuracak. O balon bir tane vurur mu? Vallahi vurmadı. Ben bunu rahat eline verdim. Şimdi siktim ananı, geliyorum piç. Valkyrie evrimi yok. Hiçbir şey yok. Ya tamam anne. Uf. Bir bilet alacağız. Umarım terse çekmez ya. Dev Goblin önüne de atabilir. Tamam. Bak nefret ediyorum. Şu fişek çıkartının anasını sikişini nefret ediyorum. Of. Yani var ya. Balonun canı mı düştü ben onu anlamadım da neyse. Valkyrie falan da evrimli. Ananın. Oğlum nasıl rakipler ya? Deklere gel vallahi kafayı yersin. Tamam tamam anne tamam atma bir şey. Tamam. Güzel. Bunu da eline verdik. Hala alamayacağım. Orospu evladı alamayacaksın oyunu. Neyse millet, videoyu burada kapatıyorum. Bugün de videomuzu çekmiş bulunmaktayız. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.